Aa, hayır! Oh. Oh. Ah. Ah. Ah, affedersiniz, geç kaldım.
Lily. Geldiğine çok sevindim. Gelsene. Bana yardım eder misin? Hadi ama. Utangaçlığın sırası değil.
Hı?
Harikasın.
Hı hı.
He? <laughs>
Bu şaka mı?
Ne haber canım, nasılsın?
Ivy, burada ne işin var?
Ivy mi? Ivy de kim? Ben Ivy. Neyse, acıktın mı?
Evet, elbette.
Ah, şunu denesene.
Aa, teşekkürler. Aa.
Çok güzel.
Ha? Aha, sona kalan dona kalır.
Hadi ama. Of.
Ha, bu hiç normal değil.
Gelsene.
Aa. Aa, aa, ne kadar güzel şeyler var böyle. Oo, harika.
Bunun neyini sevmedi?
Aha. Bunu nasıl yiyorsun?
Bunu nasıl yiyorsun?
Ay, nereye gitsem beni takip ediyor. Senden hiç hoşlanmıyorum.
Bana mı dedin sen?
Evet, sana.
Aa, teşekkür ederim arkadaşım.
<laughs> Sen aptalsın, sen şapşalsın, sense işe yaramazsın.
Harika.
<laughs> Bu dünyayı çok sevdim. Alışveriş zamanı.
Alışveriş zamanı.
<laughs> Gerçek dünyada bunların hiçbirine param yetmezdi. <laughs> Aha. Aha. Hazır mısın?
Ha? Evet.
Tamam, 1, 3.
2, 3.
Aha. Ne?
Harika değil mi? Of, ama param yetmiyor.
Ha. Ha.
Ha, istiyorum ve alıyorum.
Madem öyle, Bunlar ne kadar?
He? Bunlar bedava. Al gitsin.
<laughs> Vay canına, resmen rüyada gibiyim. <laughs> Ha. 1, 2, 3, şimdi.
He?
Ah! Ah!
Hey.
Ah! Ah! Benden mi korktu? Aa, bunu seveceğine eminim. <laughs> Hey!
Sağ ol.
Ha? Ha?
Oynamak ister misin?
Olur. Bak. Hey. Vay.
La la la.
İyi geceler Lily.
Aa!
Hı?
İyi geceler anne. <laughs>
Tamam. <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler. Ha? Oh, ha? Annem kahvaltı hazırlamamış mı? Hmm. Aa! Nasıl ya? Neden işe gitmedin?
Aa, sanırım hastayım. Bugün gitmesem olmaz mı?
Ateşini ölçelim o zaman. Aha. Ha?
<laughs>
Aa. Ha?
Bana biraz fıstık ezmesi getirir misin lütfen?
Fıstık ezmesi mi? Olur.
Bir plan yapmam lazım. <gasps>
Acaba nerede? Bulamıyorum. Ah işte. Ha? Anne, ne yapıyorsun sen?
<laughs> İşe gitmek istemiyorum. <laughs>
Ah, tamam, gitme o zaman.
Ha? Yaşasın, yaşasın.
Ah, vay, ben diyetteyim.
Ben de.
Ha, ne?
İstediğin kadar al. Aa, ben şimdi kiloma bakacağım.
Ha?
Üf, bu kadarı yetmez.
Ha, ne? <laughs> Oo. Oh, mm, mm, mm. Oh.
Ah, çok doydum.
Çok doydum.
Peki tatlıya yerim var mı?
Ha? Ah, dondurmaya bayılırım.
Ama çok soğuk. Önce eritmeliyiz.
Aa. Aa.
Aha, işte hazır.
Evet.
Vay be. Bu odanın hali ne böyle? Tekrar geldiğimde burası darmadağın olmalı.
Anne, üf. Hadi yapalım.
Aha.
Tamamdır. Son dokunuşlar.
Evet.
Woo! <laughs>
<laughs> Her zaman etrafı dağıtmak istemişimdir.
Oh, burası karman çorman. Aferin kızlar. Vay be, sınavı nasıldı?
Ah, F mi almış?
Anne.
Onu kurtarmalıyım.
Ne kadar zeki olduğumu biliyorsun.
A artı demek. Sana bugün kitap yasak. Tüm gün sadece TikTok ve oyun izni var.
Ne? Ama ben F almıştım.
Aa, aa, affedersin.
Neyse ya.
Oh.
Selam. Hey.
Aa, oh, oh, Aa, aman tanrım bu o. Ne? Resmen harikayım ya.
Hayır değilsin ama o öyle.
Ne haber tatlım?
Sana yardım edebilirim.
Aa, hmm, aa, ah, ah, ah.
Aa evet. Gözünü senden alamayacak. Eksik bir şey var gibi. Gülümse. Hı? Harika görünüyorsun. Hey!
He? Vay!
Ha?
Yarın saat 5'te muhallebicide görüşürüz.
<laughs> Aa, tamam. Aa, çok tuhaftı. Ah, beni güzelleştirebilir misin?
He, kolay. Bakalım neyimiz varmış. Aa. <laughs> Vay.
Aman tanrım, korkunç görünüyorum.
Hayır tatlım, buna tarz denir.
Aa, aa.
Bugün harika görünüyorsun.
Teşekkürler. Ah.
Ah.
<clears throat> Pardon ama sadece kendi getirdiğinizi yiyebilirsiniz.
Hiç sorun değil.
Tamam.
Aa, aa.
<laughs>
Ah.
Seni yemeyi çok isterdim ama çok kalorilisin. Evet, her zaman böyle yiyorum. Üstelik çoraplarım fena kokuyor. Ve bazen yatağımı ıslatıyorum.
Bekle, ücretini almadın.
Ah. Ah. Of, burada her şey çok tuhaf. Ah. Ah. Sonunda normal bir şey. Ah.
Daha hazırlanmadı şapşal. Şimdi biraz bekleyeceğiz tatlım.
Tamam.
Oo, vay. İşte hazır, al bakalım.
Ha? Aa.
Afiyet olsun Lily. Ha?
Of.
Lütfen biraz para alın ya da biraz yemek. Hanımefendi, ay. Lütfen paramı alın ya da biraz yemek.
Ah. Aa, tamam.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Aha, canım arkadaşım benim.
Bunu tüm okulla paylaşmalıyım.
Lily, sen mahvoldun.
<laughs> Çok üzgünüm.
Sen artık bir eziksin. Arkadaş olamayız. Kusura bakma.
Ben hamileyim.
Ne?
Of, tabii ki değilim. Şaka yapıyorum. Dinle, ben başka bir dünyadanım.
Ne?
Saatine baksana. Bak, saat bile ters akıyor.
Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Peki buraya nasıl geldin?
Aa, ayna. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Evet, hatırlıyorum.
Ha?
Anne. Aa!
Ups, hepsi topun suçu. Selam.
Buradan gitmek için son şansın da üzgünüm.
Of, şapşal canavar. <laughs> Şimdi burada mahsur kaldım.
Oh. Ha? Ağla ağla.
<laughs> Şaka mı bu? <laughs> Burada mahsur kaldım diyorum. <laughs>
Lily, bu senin dünyana bir geçit açabilir.
Ha? Ah, kendine iyi bak Ivy. Her şey için teşekkürler. Hop.
Aa, aa, aa. Sonra görüşürüz. Şşş.